Evet arkadaşlarım, börülcelerimi size göstermek istiyorum. Susuz börülce bunlar. Ekmiştim, daha önce paylaştım. Şöyle bir göstermek istiyorum sizlere. Maşallah ne kadar güzeller. Şöyle harika, susuz. Şöyle bir çekeyim size şöyle uzaklıklarını. Şöyle maşallah. Bunlar hiç su istemez. Şu güzelliklere bakar mısınız? Toplayacağım şimdi hepsini. Biraz kışlık dolaba koyarız. Biraz yeriz. Biraz komşularıma veririm. Ee, şunlar da şöyle göstereyim. Ee, şunlar tohumluk olacak. Bunları ellemiyoruz. Böyle bunları bırakıyoruz. Bunlar seneye ekebilmemiz için tohum olması gerekiyor. O yüzden şöyle bir çekeyim dedim. Bu da ayçiçeğim. Maşallah. Diğer adı çiğdem diyorlar. Bizde ayçiçek, çekirdek diyorlar. Aydın'da çekirdek derler. Şöyle börülcelerimi bir çekeyim size dedim. Göstereyim. Doğal bunlar. Susuz. Gübresiz. Çok lezzetli olur yalnız. Harika olur. Güzellerdir yani. Çok mükemmeldir. Uzun zamandır çekememiştim. Bu hafta biraz müsaitiz. Bahçe işlerimiz biraz hafifledi. Bir çekim yapayım dedim size. Göstereyim dedim. Şöyle bahçedeki börülcelerimi. Bunlar bana yetiyor. Komşularıma da yetiyor. Şöyle çiçeklerini. Bunlar sonbaharda daha güzel döküyor. O yüzden yaz ayında çok fazla dökmez. Susuz olduğu için biraz çok sıcağı değil de daha çok biraz serinlikten hoşlanır. Serinlik sever. Biraz tabii çiğ de yağmaya başladı. Çiğ ile falan. Bu gördükleriniz susam arkadaşlar. Bugün susamları toplayacağız. Susamlara başlamadan önce bir dedim size börülcelerimi çekeyim. Ondan sonra susamlara başlayayım. Börülcelerimi de toplayacağım. Susamdan önce böyle susam görmüş, bilmiş misiniz bilmiyorum ama gören de vardır, bilmeyen de vardır.
Şu börülcelerimin güzelliğine bakar mısınız? Tazecik, şimdi bunları toplayacağım. Biz bunların yemeğini yaparız. Ekşilemesini yaparız. Haşlamasını yaparız. Teltor derler bazı yerde. Sarımsaklı, cevizli. Görüyor musunuz maşallah börülcelerimin güzelliğini? Tazecik. Tazecik. Harika güzeller. Çok güzeller. Çiçekleri de var. Daha dökecekler. Maşallah Rabbim neler veriyor. Çok şükür. Şöyle şu güzellikleri bir çekmek istedim size. Şöyle yukarıda da var. Şöyle gidiyor. Şöyle çekeyim size. Şöyle. Çok güzeller maşallah. Şöyle göstereyim. Şu güzelliklere bakar mısınız? Maşallah Rabbim ne güzellikler veriyor böyle. Çok güzeller. Harika. Maşallah. Fasulye bile çıkmış içinde. Fasulyelerim de dökmeye başlamış. Şöyle göstereyim size. Biraz arazimiz çok yokuş, dik arazi olduğu için gezmesi zor oluyor biraz. Karpuzumuzu görüyor musunuz? Şunlara bak maşallah. Maşallah, maşallah. Ve böyle gidiyor. Bu şekilde şöyle ileriye doğru gidiyor. Arazimiz çok dik olduğu için ben dolaşmakta çok zorlanıyorum. Size biraz ne kadar yükseklikte olduğumuzu göstereyim. Şöyle ne kadar arazinin dik yokuş olduğunu göstereyim size. Korkuluğumuz da var tabii burada. <laughs> Şimdilik iyi günler. Ben biraz börülcelerimi toplayayım. Görüşürüz.